Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında Elazığ'daki şap hastalığı ile ilgili yürütülen çalışmalara değinen AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, örnek bir mücadele modeli ortaya koyulduğunu söylerken üreticilere de çağrıda bulundu.
AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basın toplantısı düzenledi. Açıkkapı, toplantıda Elazığ'daki şap hastalığı ile mücadele çalışmalarına değindi. Elazığ'da 5 ayrı bölgede karantina uygulandığını hatırlatan Açıkkapı, kentte başarılı bir süreç geçirildiğini kaydetti.
Elazığ'da şap hastalığıyla mücadeledeki başarıdan ve Türkiye genelinde alınan önlemlerden de bahsetmek istiyorum. Sayın basın mensupları ve ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli hemşehrilerim, kıymetli yetiştiricilerimiz. Bugün burada Elazığ'ımızın hem de ülkemizin en önemli üretim alanlarından biri olan hayvancılığımızı koruma konusunda büyük bir başarıyı paylaşmak için buradayız. Konu hepimizin yakından bildiği gibi son süreçlerde ülkemizde yaşanan şap hastalığıyla mücadele konusu. Elazığ'da 5 ayrı bölgede karantina uygulanmıştır. 146.600 baş hayvandan 134.671 baş hayvan aşılanmıştır. Bu da %92,6'lık bir başarı demektir. Bu da önemli bir başarıdır. Kalan %8'lik kısım yaklaşık az sayıdaki hayvanın bir ay altı yavrular ve ileri gebelikteki hayvanlar olmasındandır.
Şap hastalığı ile mücadelenin yalnızca kurumlarla mümkün olmadığını söyleyen Ejder Açıkkapı, yetiştiricilere çağrıda bulundu.
Şap hastalığıyla mücadele sadece tabii ki kurumlarla değil, hepimizin ortak sorumluluğundadır. Bu yüzden yetiştiricilerimizden istirhamımız ve talebimiz şudur. Hayvanlarınızda olağan dışı bir belirti gördüğünüzde vakit kaybetmeden Tarım ve Orman Müdürlüklerimize mutlaka bildirimde bulunun. İlkbahar ve sonbahar aşı kampanyalarını kesinlikle aksatmayın.